Ehliyet Okulu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün AraçTekniği dersimizin ikincisini yapıyoruz. İlk dersimizde motoru ve motor ile ilgili bilmemiz gerekenleri işlemiştik. Bugün ise aracı oluşturan elemanları tanıyacağız. Güç aktarma organları, fren sistemi, direksiyon sistemi, süspansiyon sistemi ve aracın bakımı konularını işleyeceğiz. Dersimizin ilk konusu güç aktarma organları. Güç aktarma organları, motordaki gücü tekerlere kadar ileten elemanların tamamına denir sevgili arkadaşlar. Yani aracın hareket etmesini sağlarlar. Dolayısıyla bir araç için son derece önemli yer teşkil eder. Güç aktarma organlarını sırasıyla şöyle tanıyalım. Debriyaj, diğer adıyla kavrama, vites kutusu, diğer adıyla şanzıman, şaft, diferansiyel, akslar ve tekerlekler. Debriyaj, diğer adıyla kavrama dediğimiz elemana hiç yabancı değiliz bence. Araç kullanmaya yeni başlayanların uygulamakta veya tanımakta en çok zorlandıkları elemandır debriyaj. Hatta yeni başlayanların aracı sık sık stop ettirme nedeni de yine bu debriyajı doğru kullanamamalarıdır aslında. Debriyaj, manuel vites tipi araçlarda olur arkadaşlar, bunu baştan söyleyeyim. Yani otomatik vitesli araçlarda debriyaj olmaz. Görevi, volandan aldığı hareket sayesinde motor ile vites kutusu arasında bağlantıyı sağlar. Tanımına göre çok basit bir elemanmış gibi görünse de aslında manuel araç için çok şeyi ifade eder. Çünkü çalışır durumdaki motorun tekerlere hareketini bu eleman sağlar. Örneğin su şebekesi içindeki suyun akmasını veya akmamasını nasıl ki musluk sağlıyorsa, motordaki hareketin lastiklere hareketini de debriyaj sağlar. Ve debriyaj doğru kullanılmadığı zaman araç ya stop eder ya da kontrolsüz bir şekilde harekete başlar. Peki debriyajı ne zaman kullanacağız? Debriyajı aracı yerinden hareket ettirmek ve aracı stop etmeden durdurmak için kullanacağız. Ayrıca her vites geçişlerinde debriyaja basarak vites değiştireceğiz. Debriyaj pedalına sol ayakla basılır. Pedala doğru basmak için ise koltuk ayarının doğru olması gerekir. Debriyaja tam basmadan vites değiştirmek, vites kutusuna yani şanzımana zarar verebilir. Bunlar son derece önemli hususlardır arkadaşlar. Debriyajdan sonra şanzıman yani vites kutusunun görevine bakalım. Debriyajdan aldığı hareketi üzerine alır ve dişliler vasıtası ile aracın hızını ve ileri geri hareketini sağlar. Vites değiştirirken debriyaj pedalına tam basılmalıdır. Bunu az önce de söylemiştim. Şayet tam basılmadan veya hiç basılmadan vites değiştirmeye çalışırsak vites kutusundan ses gelir ve sisteme zarar vermiş oluruz. Aracın devirli kullanılması için vites geçişlerini doğru yapmak gerekir arkadaşlar. Yani araç devir geçişlerini doğru ayarlamak gerekir.
Sıradaki elemanımız şaft. Şaftın diğer adı da kardan milidir. Vites kutusundan aldığı hareket ile kendi ekseninde dairesel olarak sürekli döner ve hareketi diferansiyele iletir. Dikkat edersek her parça bir öncekinin hareketini üzerine alıp bir sonrakine iletiyor. Araçlar çekme yönlerine göre önden çekişli, arkadan çekişli ve dört çekişli olmak üzere üçe ayrılırlar. Motor gücü öndeki tekerlere iletiliyorsa önden çekişli, arka tekerlere iletiliyorsa arkadan çekişli veya dört tekere birden iletiliyorsa dört çeker olarak ifade edilirler. Şaftın araçtaki bulunduğu yer aracın çekiş yönüne göre değişir. Mesela buradaki şaft aracın arka tarafına doğru gittiğine göre bu araç için arkadan çekişli diyebiliriz. Bu arada konumuz çekiş yönü olduğuna göre karlı havalarda tekerlere takılan zincirin hangi tekerlere takılacağını da konuşalım. Aracın çekiş yönü hangi taraf ise oradaki iki tekere takılmalıdır. Araç dört çeker ise bu durumda dört lastiğe de takılması gerekir. Ve geldik güç aktarma organları içinde yer alan diferansiyele sevgili arkadaşlar. Bu eleman şafttan aldığı hareketi doksan derece döndürerek sağ ve solda bulunan akslara iletir. Başka bir görevi ise dönüşlerde dönüş yapılacak yöne doğru olan lastiğin yavaş, dışta kalan lastiğin ise daha hızlı dönmesini sağlar. Böylece araç dengeli bir şekilde dönüşünü tamamlamış olur. Akslar ise diferansiyelden almış olduğu hareketi tekerleklere ileterek dönme hareketini sağlayan parçalardır. Dingil olarak da bilinen bu parça, harekete sunduğu katkının yanında aracın yükünü de üstlenir. Akslar, sürüş performansına göre uzun ömürlü veya kısa ömürlü olabilir. Agresif sürüşlerde tümsek veya çukurlardan sert geçilmesi halinde akslar zarar görür ve görevini yapamazlar. Ve güç aktarma organlarının sonuncusu olan tekerleklerin görevini zaten hepimiz tahmin edebiliyoruz. Aracın yol tutuşunu ve her türlü yol ve yük şartında en iyi düzeyde sağlar. Frenleme anında aracın yavaşlaması ve durmasını, araç hızlanırken de motor ve aktarma organlarının döndürme kuvvetini yola aktarmaya başlar. Tekerlekler ve özellikle de lastikler bir aracın sürüş ve can güvenliğini etkileyen en önemli parçalardır. Bu nedenle araçlarımızın lastiklerini kontrol etmeyi, eskimiş ve yıpranmış ise yenisiyle değiştirmeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Yeni konu başlığımız fren sistemi. Fren sisteminin önemini hatırlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü bir araç için hayati önem taşıdığını hepimiz zaten biliyoruz. Fren sistemi aracın yavaşlamasını ve durmasını sağlayan bir düzenektir. Ayrıca yokuş aşağı inen bir aracın hız kazanmasını önler. Duran bir aracın ise durma işlemini devam ettirir. Araçlarda genel olarak ayak freni ve el freni bulunur. Ayak freni aracı yavaşlatıp durdurma görevini yapar. El freni ise duran bir aracı olduğu yerde sabitlemek için kullanılır. Bu saydığım iki fren tipinin dışında araçlarda yine farklı frenleme düzenekleri de olabilir.
Örneğin A B S, E S P veya havalı fren gibi. Burada görmüş olduğumuz bu simge fren sisteminde genel bir arıza olduğunda gösterge panelinde yanar. Bu simge aynı zamanda el freninin çekili olduğunu bildiren bir ikaz ışığıdır. El freni duran aracı olduğu yerde sabitlemek için kullanılır demiştim. Aracın durduğu yerde ileri veya geri gitmesini önlemek için el freni kolu veya butonu devreye alındığında bu gösterge yanar ve sistemin devrede olduğu anlaşılır. El freni indirilmeden araç hareket etmez, daha doğrusu edemez. Çünkü arka tekerleri kilitleyen bir kampana tekerlerin hareket etmesini önler. El freni devredeyken hareket ettirilmeye çalışılırsa araç stop eder. Veya el freni kolu yeterince indirilmez ise araç zor da olsa hareket eder, ancak bu durum fren sistemine zarar verir. Yani harekete başlarken bu uyarı ışığının söndüğünden emin olduktan sonra harekete başlanmalıdır. Fren sistemi içinde yer alan fren balataları da bu sistemin en önemli parçalarından biridir sevgili arkadaşlar. Fren balataları aracın duruş kalkışlarını kontrol eden sistemin içinde yer alan en son parçadır. Disklere yaptığı baskı ile aracın durmasını veya yavaşlamasını sağlar. Bu balataların sürücünün sürüş alışkanlıklarına göre bir kullanım süresi vardır. Sürekli yapılan sert ve ani frenleme, fren balatasının çabuk aşınmasına neden olur. Fren balataları aşınırsa fren mesafesi artar ve güvenli olmayan bir sürüş meydana gelir. Yağmurlu, karlı havalarda balata ve diskler ıslandığı için frenleme mesafesi daha da uzar. Bu nedenle ıslak zeminlerde frenleme mesafesini doğru ayarlamak gerekir. Bu simge fren balatası uyarı ikaz ışığıdır. Balataların değiştirilmesi gerektiğini bildirir. A B S fren hemen hemen birçok araçta bulunur sevgili arkadaşlar. Bu frenleme sisteminin avantajı her türlü frenleme koşulu altında aracın direksiyon hakimiyetini kaybetmeden optimum şekilde frenlenmesini sağlar. Ayrıca bu sistemde ani fren yapıldığında direksiyon sistemi kilitlenmediği için tehlikeden kaçma gibi bir avantaj da sağlar. Araç içinde bu simgenin aktif olması A B S fren sisteminin devrede olmadığını gösterir. Sıradaki sistemin adı direksiyon sistemi değerli arkadaşlar. Aracı sürücünün istediği yöne doğru sevk eder. Dönme işlemi sırasında direksiyon simidinin istenilen yöne rahat bir şekilde dönmesini sağlamak için direksiyon hidroliği kullanılır. Günümüzde birçok araçta ise elektrikli direksiyonlar kullanılmaktadır. Elektrikli direksiyon sistemi de hidrolik direksiyonlar gibi sürücüye konforlu bir sürüş sağlar. Bazı araçlarda araç çalışırken ve seyir halindeyken kontak anahtarı çıkartılırsa direksiyon kilitlenebilir. Bu nedenle motor çalışır durumdayken kontak anahtarı yerinden çıkartılmamalıdır. Direksiyon sistemi içinde yer alan parçalardan birisi de rotlardır sevgili arkadaşlar.
Rotlar, tıpkı akslar, fren balataları ve diskler gibi sürücünün sürüş alışkanlıklarına bağlı olarak kullanım süreleri vardır. Ani kalkış ve duruşlar ve kasis ve çukurlardan sert geçilmesi halinde rotlar görevini yapamayabilir ve ömürleri kısa olur. Rot ayarı bozuk olan araçta belli hızdan sonra direksiyon hakimiyeti kaybolur, sağa veya sola ani kaçışlar meydana gelir. Bu nedenle bu gibi belirtiler olursa mutlaka rot ayarı yapılmalıdır. Süspansiyon sistemi araç hareket halindeyken yoldan dolayı meydana gelebilecek sarsıntı, titreşim ve darbeleri üzerine alır ve araç içindeki kişilerin konforlu bir sürüş yapmasını sağlar. Bu sistem her bir tekerlek üzerinde ayrı ayrı bulunur. Süspansiyon sistemi amortisör ve helezonik yaydan oluşur. Aşırı yük ve sarsıntılarda bu sistem zarar görebilir. Tüm motorlu araçlarda yüksek voltaja karşı sigorta sistemi mevcuttur arkadaşlar. Bu sistem sayesinde aracın tüm elektrik devreleri kontrol edilir. Görevi, akım değişikliğinde veya kısa devrede araçta bulunan sistemlerin ve elektrik devrelerinin zarar görmemesi için yükü üzerine alır. Böylece o sisteme ait amper sistemin zarar görmemesi için erir ve iş göremez. Eriyen amper iş göremeyeceğine göre yüksek voltaj engellenir ve sistem bu sayede korunmuş olur. Tabi amperin değiştirilmesi gerekir. Yeni takılan amper ise mutlaka eski amperin değeri ile aynı olmalıdır. Buna çok dikkat etmek gerekir. Böylece aracın dışında olan tüm sistemleri tanımış olduk arkadaşlar. Şimdi de araç içindeki sistemleri tanıyalım ve sonra bu konumuzu bitirmiş olalım. Araç içindeki sistemlerden birisi olan hava yastığı yani airbag, araç içindeki kişilerin güvenliği için hayati önem taşır. Bu sistem araçlarda yaşanan ani ve sert çarpmalarda bir anda şişerek kişinin vücudunu ya da kafasını sert bir yere çarpmasını önler. Hava yastığı ikaz ışığı devrede olmadığı zaman yanar. Aracın içinde sürücünün hemen kontrol edebileceği yerlerde aracın aydınlatma sistemi bulunur. Bu sistem sayesinde olumsuz havalarda ve geceleri sürüş güvenliği sağlanmış olur. Ayrıca bu sistemin içinde trafiği bilgilendirmek amacıyla da ikaz sistemleri de mevcuttur. Bunlar kısa ve uzun farlar, sis farları, ikaz ışıklarıdır. Ve aracın durumunu sürücüye bildirmek için sürücünün hemen önünde ise gösterge paneli bulunur. Şimdi sırasıyla en çok kullanılan ve bilinmesi gereken gösterge ikaz ışıklarını tanıyalım. Bu dört ikaz ışığı da motorun durumu ile ilgili olduğu için çok önemsenmesi gerekir sevgili arkadaşlar. Bu ikaz ışıklardan birinin yanması durumunda aracı güvenli bir yere alıp derhal kontak kapatılmalıdır. Bunlardan birincisi motor arıza ikaz ışığıdır. Motorda herhangi bir nedenle bir arıza olduğunu bildirir. Akü ikaz ışığını hatırlarsanız şarj sistemini anlatırken konuşmuştuk. Motor çalışır durumdayken bu ikaz ışığının yanması şarj sisteminde bir arıza oluştuğunu bildirir. Şarj motoru yani alternatör arızalı olabilir. Ya da şarj motoru dişlisini döndüren V kayışı kopmuş olabilir.
Veya aküye giden kablolarda bir hasar oluşmuş olabilir. İşte bu nedenlerden biri bu sistemin doğru çalışmasına engel olursa gösterge panelinde bu uyarı ışığı yanar. Burada ise motor yağ seviyesinin düşük olduğunu bildiren ikaz ışığını görüyoruz. Bu ikaz ışığı yağlama sisteminde oluşan bir sorun olduğu zaman da yanar ve motor ısı göstergesi. Buradaki her iki simgede de ısı göstergesi kırmızı olursa motor ısısının çok yükseldiğini ve motor için risk oluşturduğunu bildirir. Önlem alınmadığı takdirde motor hararet yapar. Hepimizin aşina olduğu bir ikaz ışığı. Bu ikaz ışığı emniyet kemerinin takılı olmadığını bildirir. Fren sistemi uyarısı. Bu ikaz ışığı el freni devredeyken yanar. Ancak el freni devrede olmadığı halde yanıyorsa fren sisteminin diğer elemanlarında bir sorun oluştuğunu bildirir. Fren balatası ikaz ışığı balataların değiştirilmesi gerektiğini belirtir. Bu ikaz ışığı ise fren hidrolik yağının eksildiğini veya bittiğini bildirir. Lastiklerin bir araç için ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Araçların hava basıncı, lastik diş derinliği ve kalitesi o aracın sürüş güvenliğini sağlar. Şayet lastiklerin hava basıncında düşüş olursa gösterge panelindeki bu simge aktif hale gelir ve sürücüyü uyarır. Böyle bir durumda sürücü en kısa sürede lastik hava değerlerini mutlaka kontrol etmelidir. Düşük yakıt uyarısı her marka ve modellerde farkı olabilir. Ama genelde bu birçok marka araçta bu simgeyle sürücüyü uyarır. Özellikle dizel araçlarda yakıtın tamamen bitmesi durumunda olası riski ilk dersimizde hatırlarsanız söylemiştim. A B S sistemini tanımıştık. Şayet A B S sistemi devre dışı kalırsa bu ikaz ışığı yanar. Bu durumda sürücünün servisten yardım alması gerekebilir. Arka cam rezistansı butonu. Bu bir ikaz ışığı değildir arkadaşlar. Sürücünün müdahale edebileceği yerde bulunan bir butondur. Genellikle soğuk havalarda araç içinde oluşan buharlaşma sürücünün görüşünü olumsuz etkiler. Özellikle arka cam için bu buton aktif hale getirildiğinde camın buharlaşmasını önler. Bu anlamda son derece faydalı bir görevi vardır. Dizel araçlarda bulunan ısıtma, yani kızdırma bujisinin gösterge panelinde yanması, genelde soğuk havalarda motorun içindeki havanın ısınmasını sağlarken yanar. Ancak bu simge yanarken marş yapılmamalı, yani araç çalıştırılmamalıdır. Araç çalıştığı halde bu simge sonradan tekrar yanarsa büyük olasılıkla bu buji arızalanmıştır ve değiştirilmesi gerekir. E S P sistemi, kaygan zeminlerde aracın savrulmasını önlemek amacıyla geliştirilmiş bir fren sistemidir arkadaşlar. Seyir halindeyken gösterge panelinde bu simgenin yanması, E S P fren sisteminin devreye girdiğini ve sizi korumaya çalıştığını bildirir. Ancak yol şartlarında sorun olmadığı halde sürekli bu ikaz ışığı yanıyorsa, sistemde bir sorun olduğu anlamına gelir. Mutlaka servisten yardım alınmalıdır. Hava yastığının önemini konuşmuştuk arkadaşlar. Gösterge panelinde bu simge yanarsa hava yastığı sisteminin devrede olmadığını bildirir. Yine servisten yardım alınması gereken bir durum söz konusudur.
Buradaki simgelerden sonuncusu ise silecek suyu kontrol ikaz ışığıdır. Silecek suyunun bittiğini bildirir. Bu simge aynı zamanda direksiyon simidinin sağ tarafında bulunan kol üzerinde de bulunur. Burada aracımızın içinde ve sürücünün kontrolünde olan aydınlatma ikaz sistemlerine ait simgeleri görüyoruz. Bu simgeleri aynı zamanda trafik ve çevre bilgisi dersimizde de görmüştük. yirmi beş metre uzağı gösteren kısa hüzmeli farlar. Akşam ve geceleri kullanılması zorunludur. Ayrıca gündüzleri sisli, yağışlı havalarda da kullanılması gerekir. yüz metre uzağı gösteren uzun hüzmeli farlar. Bu farlar sadece görüşün yetersiz olduğu yerlerde, virajlarda, tepe üstü kesimlerinde ve yeterince aydınlatılmamış tünellerde kullanılmalıdır. Diğer sürücülerle karşılaşılma hallerinde ya da bir aracı takip mesafesi kadar geriden takip ederken mutlaka kısa farlara geçiş yapılmalıdır. Park lambaları. Her ne kadar ismi park lambası olarak geçse de aslında akşam ve geceleri sadece bekleme halindeyken kullanılmalıdır. Dörtlü flaşör ise araçta bulunan tüm sinyal lambalarının aynı anda çalışmasını sağlar. Tabii bunu sürücüler çok amaçlı olarak kullanabilirler. Örneğin bekleme yaparken ya da arızalı bir aracın durumunu belirtirken, geri park işlemi yaparken veya konvoy halinde giderken bu ikaz ışığı kullanılabilir. Aslında dediğim gibi çok amaçlıdır ve amacına uygun olarak kullanılacaksa trafik için çok yararlı bir ikaz ışığıdır. Aracın içinde bulunan göstergelerden birisi de devir saatidir arkadaşlar. Çalışan bir motorun o anki devrini bildirir. Sürücü gaz pedalına dokunduğu anda motora bir güç iletir ve bu gücün ne kadar olduğunu sürücü bu göstergeden anlayabilir. Özellikle vites geçişlerinin ne zaman yapılması gerektiği konusunda sürücülere yardımcı olur. Böylece araç hem devirli kullanılmış hem de yakıt israfı önlenmiş olur. Evet arkadaşlar, böylece aracımızın gösterge panelinde bulunan ve genel olarak kullanılan gösterge ve ikaz sistemlerini tamamlamış olduk. Yeni konumuz aracın bakımı. Her sürücüyü ve özellikle aracı olan herkesi çok yakından ilgilendiren bir konu. Aracın bakımı gerek sürücü ve gerekse servis tarafından düzenli olarak yapılırsa aracın ömrü uzar, çevre kirliliğini önler ve ekonomik olarak fayda sağlar arkadaşlar. Bu nedenlerden dolayı araç bakımı konusu bizi son derece ilgilendirir. Araç bakımını ikiye ayırıyoruz. Sürücünün belli zamanlarda yapacağı kontroller ve bakım zamanı geldiğinde yapılacak olan periyodik bakım. Günlük, haftalık ve aylık kontrolleri sürücüler yapar, periyodik bakımı ise yetkili servis yapar. Günlük kontrol de yapılacak işlemlerden birisi motor yağının kontrolüdür arkadaşlar. Bunu her sürücü çok rahatlıkla yapabilir ve yapmalıdır zaten. Doğru ölçüm yapabilmek için motoru kapatıp yağın kartere süzülmesini beklemek gerekir.
Aracın düz bir zeminde olması doğru ölçüm için çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü eğimli bir zeminde bu işlem yapılırsa karterdeki yağ, karterin içinde eğimin olduğu yöne doğru birikeceği için doğru ölçüm yapılamaz. Bu hususlara dikkat ettikten sonra silindir kapağı üzerinde veya hemen yanında bulunan yağ çubuğu yerinden çıkartılır ve temiz bir bezle silinip tekrar yerine yerleştirilir. Birkaç saniye sonra yerinden çıkartılıp ölçüm yapılır. Yağ çubuğu üzerinde maksimum ve minimum çizgileri bulunur. Çubuk üzerinde biriken yağ bu iki çizginin ortasında olmalıdır. Yağ seviyesi üst çizginin çok üzerinde veya alt çizgi seviyesinde ya da çizginin altında ise motor için risk oluşturur. Ayrıca yağın kalitesine de bakmak gerekir. Yağın rengi kömür siyahlığına dönüşmüş ise veya akıcılık özelliğini kaybetmiş ise bu yağın değiştirilme zamanı gelmiş demektir. Motor yağının bir motor için hayati önem taşıdığını yağlama sisteminde hatırlarsanız aktarmıştım. Uzun süre kullanılmayan bir araç tekrar kullanılmaya başlanacağı zaman bu yağın tekrar değiştirilmesi çok faydalı olacaktır. Motor yağı periyodik bakımlarda mutlaka değiştirilmelidir. Elektrikli araçlarda motor yağı kullanılmadığı için motor yağı kontrolünün sadece içten yanmalı motorlarda yapılması gerektiğini de hatırlatmak isterim arkadaşlar. Motor yağı kontrolünden sonra motor soğutma suyunun da kontrolü yapılmalıdır. Motor soğutma suyu antifriz ile temiz içme suyunun karışımıdır arkadaşlar. Motor soğutma suyu su soğutmalı araçlarda radyatörün içine doldurulur. Antifriz soğuk havalarda suyun donmasını önler. Aynı zamanda metallerin kireçlenmesini ve oksitlenmesini de önlediği için sadece soğuk havalar değil, dört mevsim kullanılması gerekir. Motor soğutma suyu kontrolü de motor yağı kontrolü gibi motor kapalıyken yapılmalıdır. Günümüzde kullanılan birçok araçta motor soğutma suyunun yedek deposu bulunur. Bu deponun avantajı radyatördeki su seviyesini gözle göremeyeceğimiz için kapağını açıp öyle kontrol etmek gerekir. Ama üstteki resimdeki gibi yedek depo şeffaf olduğu için sadece gözle kontrol edilebilir. İşte böyle bir avantajı var. Gözlemlediğimizde su seviyesi maksimum çizgisinin olduğu seviyede ise suyun seviyesi normal diyebiliriz. Şayet eksilme varsa yedek depo kapağı dikkatlice açılıp yeteri kadar motor suyu bırakılabilir. Şayet bu yedek depo araçta yoksa bu kez radyatör kapağı açılıp oradan kontrol edilmelidir. Her iki türlü de su takviyesi yapılacaksa suyun çok soğuk veya çok sıcak olmaması gerekir, yani ılık su doldurulmalıdır. Bana göre motor yağı ve motor suyu kontrolü ne kadar önemliyse silecek suyu kontrolü de o kadar önemlidir sevgili arkadaşlar. Çünkü sürücünün görüşüyle ilgili olduğu için silecek suyunun önemini her sürücünün bilmesi gerekir. Yağ ve motor suyu kontrolü yapılmışken silecek suyu deposuna da doluncaya kadar su bırakılmalıdır. Bunu için buradaki simgenin bulunduğu depo kapağı açılıp doldurulur.
Soğuk havalarda bu suyun donmaması için antifrizli cam silecek suyu konulması gerekir. Bu arada silecek lastikleri de yılda iki kere değiştirilmelidir. Çünkü bu lastikler yaz ve kış ikliminden çabuk etkilendiği için yılda iki kere değiştirilmesi çok doğru olacaktır. Silecek suyunuz olsa dahi veya yağmurlu havada bu silecek lastikleri görevini yapamazsa görüşün olumsuz yönde etkileneceğini unutmamamız gerekir. Arkadaşlar, günlük kontrolden sonra ortalama haftada bir akümüzün kontrolünü de yapmamız gerekir. Akü aracın enerji kaynağıdır. Akü biterse aracımız çalışmayacak ve bu durumda araçtaki hiçbir sistemde çalışmayacaktır. Böylesine önemli bir elemanı tabii ki hiçbir sürücü ihmal etmemelidir. Akünün kutup başlarının gevşek olup olmadığı, kutup başları üzerinde oksitlenme veya kireçlenme olup olmadığı kontrol edilmelidir. Şayet gevşeme varsa kutup başı kabloları sıkılmalıdır. Kutup başları oksitlenmiş veya bu resimdeki gibi kireçlenmiş ise kutup başlarını çıkartıp sıcak su veya karbonatlı su ile temizlenip tekrar takılmalıdır. Akü üzerinde artı kutup başı kırmızı renk, eksi kutup başı ise siyah renktir. Araç üzerindeki aküde artı kutup başı daima sol taraftadır. Ayrıca artı kutup başının kablo kalınlığı eksi kutup başının kablosuna göre daha kalındır. İşte bu bilgiler kutup başlarını tanımamız açısından son derece yararlı olacaktır. Çünkü her sürücü akü üzerindeki kutup başlarını bilmelidir. Peki neden bilmelidir, onu açıklayayım isterseniz. Oksitlenmiş veya kireçlenmiş bir akünün temizliği akü yerinden çıkartıldıktan sonra yapılmalıdır. Aküyü çıkartırken devrenin tamamlanması için önce eksi sonra artı çıkartılır. Aracın aküsü biterse başka bir aracın aküsünden takviye yapılacağı durumlarda kutup başlarının artı eksi uçları çok daha önem arz eder arkadaşlar. Takviye esnasında kabloların yanlış bağlanması her iki aracın da elektrik devrelerinde ciddi hasar oluşturabilir. Ayrıca aracı kışa hazırlarken akünün tam şarj edilmesi, akü ile ilgili bilmemiz gereken bilgilerden biridir. Akü üzerinde akünün şarj durumunu belirten bir mercek bulunur. Bu merceğe bakıldığında mercek rengi yeşil ise akünün şarjlı olduğu, mercek rengi siyah ise şarjsız ve renk beyaz ise akü içindeki elektrolit sıvısının bittiğini belirtir. İçten yanmalı motorlarda silindir içinde yanma işleminin gerçekleşmesi için yakıtla beraber havaya da ihtiyaç olduğunu önceki konularımızda konuşmuştuk. Motor içine girecek havanın temiz bir hava olması gerekir. Bunu da sağlayan hava filtresidir arkadaşlar. Hava filtresi periyodik bakımlarda servis tarafından değiştirilir. Ancak aylık kontrollerde de bu filtre sürücü tarafından kontrol edilmelidir. Özellikle tozlu bir ortamda sürekli araç kullanılıyorsa bu hava filtresinin temizliği mutlaka yapılmalıdır. Her sürücünün çok rahatlıkla müdahale edebileceği bir yerde bulunur. Çıkartılıp temizliği yapıldıktan sonra tekrar yerine takılır. Polen filtresi de klimanın filtresidir ve klima çalıştığı sürece araç içine temiz hava sağlar.
Periyodik bakım, aracın kullanım sürelerine göre belli zamanlarda servis tarafından yapılan genel bir bakımdır. Bu bakım sırasında motor yağı ile beraber tüm filtreler değiştirilir. Daha sonra baskı balata, fren balatası, fren diskleri, akslar kontrol edilir ve gerekirse değiştirilir. Yine şanzıman yağı, diferansiyel yağı kontrol edilir. Aracın ateşleme sistemine bakılır. Trigger kayışı, motorun içindeki hareketli parçaların senkronizasyonunu sağlar. Bu görevi ile motor için çok önemli bir kayış için olduğunu bilmeliyiz. Bu kayışın ortalama seksen veya doksan bin kilometrede değiştirilmesi gerekir. Bakımı ve değişimi yapılmadığı zaman kopması halinde motorda ciddi hasar oluşturur. Sevgili arkadaşlar, böylece AraçTekniği dersimizin ikincisini de tamamlamış olduk. Üçüncü dersimizde araç lastikleri ile ilgili önemli bilgilerimiz olacak. Ayrıca araçlarda olası arızalarda sürücü olarak neler yapmamız gerektiğini konuşacağız. Üçüncü dersimizde buluşmak dileği ile hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.